Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lülümüzü pek göremeyeceğiz. Çünkü birazcık hastalanmış. Ama yanımda bir tane böcük var. Hem de uçan bir böcük. Nasılsın böcük, iyi misin?
İyiyim.
Ne güzel. Biliyor musun, benim tek hedefim var şu anda. Bir tane beğeni almak. Daha biliyorum videolarımız çok yeni. Çok daha bilmiyoruz. O yüzden bir tane beğeni almak. Sence bu videoda yapabileceğiz mi onu?
Bence yapabiliriz.
Ben de öyle tahmin ediyorum Böcük'cüm. Böcük'cüm bir hikaye anlatmayı düşünüyorum. Tabii isterler istemezler bilmiyorum. Bence buna da hiç yorum bile gelmeyecek. Ama eminim ki bu videolarımız ileride çok fazla izlenecek. Çünkü yeni bir video yaptığımızda acaba bu kanalda daha önce ne paylaşılmış diye izleyecekler arkadaşlarımız. Değil mi?
Hı?
Umarım bir an önce o evreye geçeriz. Tabii ki de biz niçin uğraşıyoruz Böcükçüm? Yavaş yavaş ama olacağına inana inana. Biz ne demiştik? İlk defa yapmıyoruz bu işi. Çok defa yaptık değil mi?
Evet. Çok defa yaptık.
Ama bu sefer olacak.
Evet, olacak.
Bu arada oyunumuzu da kazanmak üzereyiz. Farkındasın değil mi?
Evet ama e, e, kazanmak üzereyiz diyemem çünkü kaybedeceğiz.
Sana bir bilgi vereyim mi?
Hı hı.
Bal arıları dans ederek iletişim kurarlarmış, biliyor musun? Dünyanın da dünyanın da en eski sakızı dokuz bin yaşındaymış.
Aa, ne kadar garip.
dokuz bin.
Aa, ne kadar güzel ve komik.
Evet. Neyse o zaman kendine iyi bak Böcükçüm. Görüşürüz. Bay bay.
Ve seviyorum.